Merhaba arkadaşlar. Karga suya düşmüş. Onu kurtarmaya çalışacağız. Tripodumuzla. Evet arkadaşlar. Sudan çıkardık. Güzelim. Ne oldu sana? Havuza düşmüş güvercini bulduk. Çıkardım. Biraz kurusun. Evet. Yavaş yavaş. Güzel. Kendine geldin mi?
Hoppa. Şöyle. Bugün yine konaktaydım. Kelebek çekimine geldim. Başka bir rotadayım bugün. Biraz gezdikten sonra Beydağı'na doğru biraz yukarıya doğru çıkayım dedim. Bildiğim bir noktada havuz vardı. Oraya bir bakayım kelebek neler var diye. Baktım suyun içinde kumru. Her vatandaş gibi ben de bir doğa sever olarak, bir doğa fotoğrafçısı olarak hemen kurtarma çabasına girdim. Elimi sürmeden tripodu uzattım. Tripodu açaraktan alayım dedim ama arasından kaydığı için tripoddan kenara çekerekten ancak elimle alabildim. Biraz güneşte kurumasını sağladım. 5 dakika kadar fazla değil. Ondan sonra da gölgeye aldım. Gölgede kurumasını sağlamaya çalıştım artık. Bilemiyorum. Bıraktım ben, daha doğru tırmanışa devam ettim. Şu anda da geri